Şimdi bu örtünün altına deminki benim kundağımı koydum.
Ben bebe pazeninden.
Ama ben o benim kundağımı alacağım buradan. Çünkü benim kundağım bende olsun. Buraya başka bir bohça getireceğim. Annemin bu örtüsü de bana gelmiş. Nereden nasıl geldiyse. Buraya örtü yaptık.
He, niye gittiyse
Bilmiyorum ki niye geldiyse. Neyse bu buraya yakıştı işte, böyle olsun. Güle güle kullanın.
Nuriye bak o kuşlu bohçayı sen doğmadan eskiden zaten çarşıda öyle <coughs> bebek atletleri, zıbınları olmuyordu. Ben bebe pazeninden ve hiç renkli de giydirmedim. Hep beyaz bebe pazeninden kolları bağcıklı bağcıklı kurdaleli zıbın diktim.
İyi. Evet.
Atlet de şey, atlet de yok. Atlet de mermer şahta.
Evet.
Yine o da zıbın gibi, o da beyaz mermer şahta. Kenarlarını da hatta Nuriye yengen yeni geliniydi.
Ha.
O tığladı şeyi.
Dayımın hanımı. Evet.
Ben de zıbınları hep kollarını da şey bağcıklı kurdaleli.
Zıbınlarım nerede?
Ta 7 tane büyüdü.
Ha, öbür kardeşlerim mi giymiştir?
Şimdi kal. Ondan sonra ötekilere de dikmişimdir. Beyaz zaten hepsi de herkese. Hiç sizin ne bak büyüyene kadar renkli çorap giydirmedim.
Yıkaya yıkaya.
7 tane çocuk büyüttüm. 8 tane doğum yaptım.
Hı hı. Evet.
Hepinizin çorabı da beyaz çorabıydı.
Kiri göstersin diye.
He, hiç kirli olmuyordu ki.
Temiz tertipli olsun diye.
Temiz temizi de hiç kirlenmiyordu ki.
Hı.
Halımda babam der ki babam Muğla'da bekarken Isparta halıları almıştı iki parça.
Ha. Evet. Hı.
10 senede Isparta güzelim halılarımı silmekten eskittin dedi.